Gece Umre'den gelen, üzerinde Medine'nin, Mekke'nin tozu daha gitmemiş olan Adnan Şensoy ne yapar? Hadi size bir soru. Kardeşiniz ne yapar? Orada üzerine bastığı, basa basa arz etmeye çalışmış olduğu idealleri hatırlatmak için Sultanahmet'in hatıralarıyla alır. Sonra Ayasofya'da bir nefes, şuur ve idrak tazeler.
Medine'de Hendek Savaş Mahallesi'nde dama çıkan amcanın toz toprak ve yaprakları silkelemesi gibi gönüllerimizin üzerindeki toz toprak ve yaprakları silkelemeye çalışan kardeşiniz, Bizansların minyon taşının dünyanın merkezi addettikleri noktanın yanındaki Konstantiniye'nin sembolü ve bence لَتُفْتَحِنَّ Konstantiniye, Konstantiniye elbet fetholunacaktır buyurduğundaki kastettiği İstanbul'un, Konstantin'in, Konstantinopolis'in asıl olarak fetih alametinin menşei, merkezi işareti, amblemi, her şeyi Ayasofya. Sultanahmet'i sırtına, Ayasofya idealini soluna alan, sonra istikbal ve istiklalini Topkapı Sarayı'nda tazeleyip yadelemek ister. Mis gibi yeşillik kokusu, kulakları dokunup gönlü okşayan kuş cıvıltıları, burunları üşüten mevsim soğukları, binaların betonarme yapılarının arasında darlananları asırlar öncesine götüren müthiş tarihi iklimiyle Topkapı Sarayı.
Siz de benim gibi e, müze kartı alırsanız istediğiniz zaman, kafanız estiğinde her zaman yarım saatte olsa, bir saatte olsa, on dakikada olsa buraya gelebilirsiniz. Şu anda ikinci avlunun olduğu yerdeyiz. Ve orta kapı Bab-ı Selam. İkinci avlu. Divanı Adalet Meydanı. Babiller Babil Kulesi'ni yapıp insanlığa zulmederlerken, Firavunlar kulelerini inşa ettiğinde insanları kendilerine köle ve kul yaparken, ecdat yapmış olduğu kuleyle adaleti yaymış. Kendi aleyhine bile olsa. İşte Divan-ı Hümayun. Fırat'ta bir çobanın koyunu kaybolsa Allah hesabını Ömer'den sorar anlayışını bende edinen sultanlar konuşmaları, görüşmeleri buradan takip ediyor. La ilahe illallah Muhammed Resulullah.
Bir ayağın çukurda değil abi, iki ayağın çukurda.
Ecdat saatlere önem vermiş.
Sancak Şerif sahası. Ra'sul hikmeti mehafetullah yazısı. Hikmetin başı Allah korkusudur. Her geldiğimde Topkapı Sarayı'nın Enderun sahasında, arz odasının önünde, ana girişin karşısında tepede yazan muhteşem söz. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Nice devletler kuruldu. Bu adaleti sunan devletler nerede? Nerede görüldü? İspanya'da katliama uğrayan Yahudilerden, İrlanda'da salgın hastalığa tutulanlara, Amerika'daki yoksulluktan, Japonya'daki ihtiyaca söyler misiniz bana?
Bu milletin ecdadının bir benzerini bırakan gördünüz mü? Bugün sözüm ona demokrasi ve medeniyet peşinden iddia edenlerin yeryüzünde yaptıkları katliamları hatırlıyor musunuz? Ve bugün hala ana haber bültenlerini izliyor musunuz? Buradaki tahttan Hazreti Süleyman gibi insanlığa adalet dağıtan ecdat nerede? Sultan ikinci. Mahmud Han'ın tahtı bin sekiz yüz sekiz bin sekiz yüz otuz dokuz arası. Cennet mekan. Rabbena iğfir lena ve li ihvanina ellezine sebekûne bil iman ve la tec'al fî kulûbina gillen lillezine âmenû. Rabbena inneke raufur rahim. Hazreti Hüseyin Efendimizin cübbesi. Hazreti Fatıma annemizin sandıka örtüsü. Hazreti Fatıma annemizin hırkası. Kadıasker Mustafa İzzet Efendi'nin Hilye-i Şerifi.
قلوبنا في أكنة مما تدعون وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا وويل للمشركين.
Hazreti Fatıma'nın sandığı, Hazreti Ali Efendimizin kılıcı. Mescid-i Nebi maketi, Sultan Abdülmecid Han'ın yaptırdığı.
Babüsselam minaresi. Rahman.
فقضاهن سبع سماوات.